Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız iki bin yirmi bir model Passat Business. Aracımıza adaptif cruise kontrol, katlanır ayna, dört kapı anahtarsız giriş çıkış, otomatik bagaj, hayalet kadran ve arka amblem geri görüş kamera montajını gerçekleştirdik. Ön logomuzu seramik takıyoruz. İçerisine radarımızı monte ediyoruz. Seramik logomuzdur. Aynalarımızı bu şekilde görebilirsiniz. Şu an aracımız kilitli olduğu için aynalarımız katlanır vaziyette. Anahtar elimizde. Açtığımız zaman aynalarımız otomatik olarak açılır. Ayna altımızda ledimiz mevcut. Tekrardan anahtar elimizde bu şekilde kilitleyebilirsiniz. Diğer kapıyı da göstereceğim. Diğer kapıları göstermeme gerek yok. Hepsindeki sistem aynı sistem arkadaşlar. Tekrar açıyorum. Tekrar kapatıyorum. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Arka bagajımızı anahtar elimizde. Şu anda aracımız kilitli. Bu şekilde açabilirsiniz. Bu şekilde de kapatabilirsiniz. Ayrıca amblem geri görüş kamera montajını gerçekleştirdik. Yeni logo olarak. Kumandada da aynı şekilde bagajı açıp kapatabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. İçeriden de hayalet kadranı, adaptif cruise kontrolü sizlere gösterelim. Aracımız iki bin yirmi bir Passat Business. Hayalet kadranı bu şekilde görebilirsiniz. Aracımızın orijinal kilometresi otomatikmen geçmekte. View tuşuyla da kadran değişikliğini yapabiliyorsunuz. Adaptif Cruise Control Front Assist eklemesini yaptık. Kapatıp açabilirsiniz bu şekilde. İçeriden katlanır ayna tuşunu etkinleştirdik. Bu şekilde aynamız katlanır vaziyete geçmekte. Tekrardan isterseniz açabiliyorsunuz. Ve medya üzerinde ambiyansta hayaletle ve kadranın ve medyanın rengini bu şekilde on renk olarak değiştirebiliyorsunuz. Ve son olarak menü üzerinden asistanlara girdiğimiz zaman burada adaptif cruise kontrol ve front assist özelliklerini görebilirsiniz. Aracımızın montajını bitirdik. Anahtarsız giriş, katlanır ayna, adaptif cruise kontrol, logo kameramız, otomatik bagajımız, tüm ürünlerin montajını aynı gün içerisinde bitirdik. Müşterimize teslim ediyoruz. Bizleri takipte kalın. Hepinize iyi seyirler diliyorum.